Renk. Renk konuşmamız lazım. Aç kapıyı Renk.
Renk çıkmış. Telefonda kapalı.
Bana bak. Bu yine mi kaçtı?
Hayır. Kızlarla gitmiş. Ama onlar da telefon cevap vermiyor.
Sadece şu an burada bir şeyler dönüyor ve benim olup bitenden haberim yok. Bu biriyle mi tanıştı ha? Sen bir şey biliyorsun, bana anlat.
Bilmiyorum. Yani belki de sadece arkadaşıdır.
Ya bana şunu açık açık anlatır mısın? Ne oluyor?
Ya, magazinci Fırat bir şeyler saçmaladı o kadar.
Bir dakika, biriyle mi görmüş? Biriyle mi?
Nereye?
Nereye olacak? O herifi bulup ağzını burnunu kırmaya.
Ne oldu oğlum? Abi bu tarafta yok. Burada da yok.
Bak bak, tam star taktiği ha, gizli aşığıyla hastane köşelerinde buluşmalar falan. Güzel taktik ama Fırat yemez.
Abi belki gerçekten hastadır abi.
Oğlum ne hastası ya? Dün at gibi koşuyordu. At gibi oradan oraya taktik yapıyor. Ama yemez. Yürü merdivenlere, yürü yürü yürü.
Ay sen demek yardımcı yönetmensin. O zaman Pars Yıldırım'ı kesin tanıyorsundur.
Maalesef.
Maalesef mi? Niye öyle dedin ki sen şimdi? Yani benim içimdeki Pars hayranlığı bambaşka.
Abin haklı. Ünlülerle kafayı bozmuşsun sen.
Ya azıcık anlatsana, nasıl bir insan? Yani böyle o şarkılarındaki kadar romantik mi mesela?
Vallahi alakası yok. Romantizm hem zeka hem duygu gerektirir. Bunda ikisi de sıfır. Ama sen onun o beyaz atlı prens hallerine aldanıyorsun. Aldanma. Onun dışı prens, içi kurbağa. Ondan olsa olsa salaklar prens olur.
Ya bir doktor falan mı bulsak acaba benim şu derdime çare ha?
Ya sen çık abi ya. Benim telefonu şarj etmem lazım. Hayır, fotoğraf yükleyemiyorum, like'larımı göremiyorum.
Ya ben sana kurban olurum. Pars aslanım bak. Kurban oldum ya bak. Oyuncuyu görüyor musun? Kendi PR'ını yapıyor. Helal olsun sana. Kurban olurum sana. Hadi sen yoluna, o zaman ben yoluma gideyim. Çok bak, güzel çocuk, iyi yapıyor. Ah.
Yok yok. Yani sen ne dersen de benim içimdeki Pars aşkı bambaşka.
Yani sen bilirsin tabii ama bence tanısan hak verirsin.
Ay keşke, keşke tanısam. Yani böyle bir mucize olsa, böyle bir şey olsa yani. Çıksa karşıma aniden falan. Hatta böyle filmlerdeki gibi. Yani ben böyle bayılsam, o beni böyle kucağına alsa falan.
Aa, anladım. Sen bayağı fazla film seyrediyorsun. Şurada şahane bisküvitler var. Ben onlardan alayım.
Ay niye öyle dedi ki şimdi ya? Hayret bir şey ya. Ay. Pars Yıldırım.
Bak şimdiden uyarayım. Eskisi gibi çok soru sormak, konuşmak yok.
Tamam da bak beni evinde saklamak istemen çok yüce bir davranış. Ama beni tam tanımıyorsun ki.
E ne olmuş? Tanımıyorum diye seni sokakta mı bırakayım zavallı zavallı?
Yok ondan değil de.
Gelmek mi istemiyorsun?
Hayır gelmek istiyorum ama...
Bak, ben kadına lanet okumanın kitabını yazmış bir adamım. Haberin olsun. Senin gibi bir cadıyı evime almaya da çok meraklı değilim.
Sensin cadı ya. Allah Allah. Biz cadı falan değiliz. Sen o kitabı baştan yaz.
O kitabı baştan yazacak bir şey yok. Kendi kendine yazılmadı o kitap. Tamamı gerçek hayattan alıntıdır.
Başka gerçekler de var canım hayatta. Ne bu ya? Bir kadından darbe yedin diye bütün kadınlara küsmek.
Heh, işte böyle bana bunlarla gel muallim.
Size bunlarla geliyorum Sayın Baytar ve sizi dışarı davet ediyorum.
Ceketini unutma.
Unutmam. Kadınlar. Kadınlar ne ya? Erkekler aynı mı?
Aynen. Erkek dediğin şey düzdür, basittir.
Ha, sığsınız yani.
Sığız, sığırız ama en azından kolayız.
Bir şey söyleyebilir miyim? Aslında kadınlar da kolaydır. Sadece birazcık karmaşıktır.
Birazcık mı? Ya kadın dediğin şey karma karışık bir şey. Eğer bir kadın gülüyorsa muhakkak içinden ağlıyordur. Eğer ağlıyorsa içinden kahkahalarla gülüyordur. Ve bir kadın ben sakinim diyorsa kesinlikle sinir krizi geçiriyordur. Ya şifreli yayın gibisiniz. Sizi anlamak için gözlerimizi kısmamız gerekiyor.
Ha siz ondan öyle bakıyorsunuz. Sizde de biraz sansür var gibi ya. Maç haber, maç haber, maç haber. Biraz kendinizi geliştirin.
Biz kendimizi geliştiririz de sizin dırdırınızla uğraşmaktan vakit bulamıyoruz ki.
Siz de bize düzgün davranın, biz de dırdır etmeyelim.
Ya biz allame-i cihan olsak sizi mutlu edemeyiz. Dünyayı ayaklarınıza sersek dersiniz ki bu küre neden mavi? Bunun pembesi yok mu?
Siz de o küreyi sekreterinize aldırırsınız. O kadar üşengeçsiniz. Birazcık emek verin, emek.
Siz de dürüst olun, dürüst. Sahtekarlık damarlarınıza işlemiş.
Aa sen ne taktın bu sahtekarlığa ya? Biz sahtekar falan değiliz. Bak Cancığım, eski karın sana bir şeyler yaşatmış olabilir. Ama bunu bütün kadınlara mal edemezsin. Biz yalan söylemiyoruz. Yani bazı durumlarda ufak tefek yalanlar söyleyebiliriz. Mesela hayat kurtarmak için falan söylüyoruz yani. Sen nereye bakıyorsun?
Ben bu adamları bir yerden tanıyorum galiba.
Biz yanlış gelmişiz ya. Çıkış bu taraftan gel gel.
Dur ya bir merhaba diyeyim, hatırlarım belki.
Sevseydin hatırlardın. Hadi gel gidelim. Gel.
Ya ben bu arada bütün kadınlar sahtekardır dedim ama tabii söz meclisten dışarı. Senin bana karşı dürüst bir kadın olduğunu biliyorum.